Dilimize tarih boyunca etkileşimde bulunduğumuz milletlerden birçok sözcük girmiştir. Başta Fransızca olmak üzere Arapça ve Farsçadan da dilimize giren bu sözcükler artık bize aittir, yani Türkçeleşmiştir. Ancak sosyal medyada, çalışma hayatında, dolayısıyla da günlük hayatımızda yarı İngilizce, yarı Türkçe devşirme sözcükleri de sıklıkla duymaktayız. Şu sözcüklere bir bakalım. Background'a bakmak, check etmek, set etmek. Günlük hayatta sıkça duyduğumuz ne İngilizce ne Türkçe tabirler. Oysa bu sözcükler yerine dilimizde karşılığı olan şu tabirler kullanılabilir. Background'a bakmak yerine arka planına bakmak, check etmek yerine denetlemek, set etmek yerine hazırlamak kullanılabilir. Yanlışların zamanla doğruya dönüşebileceğini unutmayın. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, dilini kaybetmiş bir millet yok olmaya mahkumdur. Laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.